I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and
Aslı. Hadi anneciğim oyna Aslı. Hatice Hatice ağlıyor. Hadi. Doğdun Aslı.
Happy birthday to you.
İyi ki
Onu söylemeyeceğiz. Happy Sesleri söyleyeceğiz.
Mutlu yıllar sana.
Bizi niye çağırmadınız?
Gel. Hadi söyledim ya.
Tüh, yazıklar olsun. Bizi niye çağırmadınız?
Söyledim, duymadınız.
Duymadık, duymadık.
Hadi
Bir kere daha yakalım mı?
Bir daha yakalım, hepsi içinde Tamam mı?
Normal. İkinci Bunları yiyeceğiz.
Dur elleme, elleme, anne yapsın.
Bu da ne yazıyor? Aslım seni seviyorum. Annem yazdırdı. Tamam. Hadi gidelim. Ben yapacağım.
Ha, şu an çekiyor, tamam.
Tamam.
Hadi bir, iki, Happy birthday to you.
üç.
Happy birthday to you.
Üfle çabuk. Hadi.
Ben bunu. Ben bunu nasıl
Keseceğim şimdi öyle. Bir de öbür şeyi getireyim. Benim yaptığım pastayı.
Orada bıçak getirivereyim de kesecekti kendisi.
Aa,
Tamam, bıçak getireyim de öbür pastayı getireyim.
Ben seni yaptım. Ben de
Onu da koydum bunu. Haydi.
Bunu kim yapmış?
Projesi çıktı.
Bu dışarıdan mı? Ha, ötekini kendi E, becerikli.
Bakayım Aslı. Dön bak.
Koy
Aslında şey, Ceyda çok
Anne.
Pasta geliyormuş.
Ya o zaman çevirmeyin.
Evet, şimdi gö- göreceğiniz pasta annesinin pastası oluyor. Bir çıkamadı oradan.
Hadi anası hadi.
Hadi anne, hadi.
Pastanı görelim
Misafirlerimiz.
Pastana gelelim bakalım nasılmış.
Evet.
Gelelim.
Taklit ediyorlar sıpalar sizi.
Benim dediklerimi taklit ediyorlar sıpalar sizi.
Geliyor. Altı tane.
Ben bunu yemem, ben onu yiyeceğim. Çok güzelmiş. Ben, ben de bunu yemem, onu yiyeceğim. Ben, ben böyle yapılmış hazır pastalardan Ben hazır pasta
Bunu mutfağa götüreyim mi?
Kessin orada Aslı.
yiyeceğim.
İkisinden de kessin.
Ben hazır pasta yiyeceğim. Ben bunu yiyeceğim. Ben de bunu yiyeceğim.
İyi ki doğdun Aslı. İyi ki doğdun Aslı.
Ben onu yiyeceğim. Ben onu ben onu bundan koy. Ben onu pastaları yiyemem.
Tamam.
Ben onu yiyeceğim. Ben ben onu yiyeceğim.
Sen biraz geç yanına. Hadi kes.
Anneannesi geçsene yanına.
Kes ver çocuğunu.
Al hadi geç Aslı'nın yanına.
Aslı başladı.
Aslı, anneanne sana verecek, sen anneanneye, tamam mı?
Anneanneler hep böyle nedense. Gideyim mi edeyim mi derler.
Hadi.
Evet, balonlarını da şöyle görüntüleyeyim.
Sen kes.
Hadi kes bakalım hadi.
Alkışlar keserken.
Hadi kes. Aferin.
Aferin.
Aferin. Şöyle şöyle bastır bastır bastır.
Ben yaptım.
Hadi bastır bastırarak.
Aferin hadi bakalım. Daha nice senelere çocuğum.
Tamam Aslı, tamam yeter.
Tamam, annen kessin gerisi.
Aşka gelsin.
Aslı tamam.
İnşallah.
İyi oldu.
İnşallah amin hepimiz cümlesini.
Çekmiyor.
Bakın ben bundan yiyeceğim.
Ha çekiyor.
E,
Tamam çekiyor.
Ben bundan yiyeceğim.
çekiyor da zoom yaptım.
Ben bundan yiyeceğim.
Çocuklar durun, onları şimdi Ceyda teyzen kesecek,
Ben bundan, ben bundan.
Orada ayarlı istersen sen
bekleyin.
Orada
Bekleyeceğim.
bunu.
ayarlayacağım. Burada Aslı
Orada ayarlı. Boş ver.
Anne ben yıldızlıdan yiyeceğim.
yesin bir tane.
Sana versin bir de sen Aslı'ya ver.
Ben bundan yiyeceğim.
Yiyecek misin? Yiyecek misin?
Hayır öyle değil.
İyi ki
Kasıyor.
Ha.
doğdun, iyi ki doğdun.
Şey gibi, düğün pastası gibi. Sen Aslı'ya ver, Aslı da sana versin anne.
Al. Aa, bundan
Ama
Oo,
istiyorum.
şimdilik yapıver.
nazlı bunlar. Boş ver, boş ver.
İyi.
Şundan bundan diyorlar. Aç Aslı. Aç Aslı. Yok o istemiyorlar.
Anne,
Boş ver.
Yok ondan istemiyorum.
Boş ver, boş ver. Orada dilimle getir önüne.
Tamam.
Bundan da kes.
Hadi bundan geliyor, tamam mı?
yıldızından bundan.
Ana diyorlar.
Fotoğraf çekiyor bize. Evet, fotoğraf çekiyor.
Gel seni görüyor mu onu?
Görüyor.
Ya fazla çekme yani şimdi doldurma ondan şimdi.
Zaten kamera kasetleri çok pahalanmış ya.
Evet, doldurma ya.
Acayip pahalanmış.
Zımbırtı zımbırtı doldurma ya. Doldurma.
Şöyle doğum gününde aldığım elbise çıksın. Sonra bir gün de anneannenin doğum gününde aldığı elbiseyi giydiririz. Bir de onunla çekilirsin, tamam mı anne? Ama yapma öyle. Şöyle güzelce çekeyim seni. Dön arkanı bakayım.
Anne.
Hı.
Fazla uzun da çekme.
Tamam.
Ben aşağı baktır. Saçıma baktır.
Saçını çekiyorum zaten şu an. Kendimi de çekeyim mi?
Çek.
Bakayım zayıf mıyım?
Bana. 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 Bana.
Zaten seni çekiyorum. Şu an sen varsın kamerada.
Bir bakacağım. Ben de aynı kendime bakacağım kameraya sana da. Bak ben bakayım. Ha, bakacağım.
İyi mi böyle?
Yeşil.
Ha?
Yeşil.
Tamam. Ben de şimdi doktora gideceğim. Bugün... Hmm, hmm.
Anne. Anne sana bir şey söyleyeyim mi ya?
Çekmiyorsun ama.
Böyle ağır oluyor. Şöyle yapacağım.
Ver ben kendimi çekerim.
Ben geçeceğim. Ben çekeceğim. Ben çekeceğim anne.
O zaman güzel çek.
Ama ama.
Dur. Bir dakika.
Saçımı tut. Akşam akşam seviyorum derim seviyorum.
Heh, al çek bakalım beni hadi.
Ediyorum dedim. Şuradan tutacağım.
Hadi. Bak bana, beni görüyor musun?
Geliyorum.
Yüzümü görüyor musun?
Geliyorum.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi iyi mi böyle?
İyi.
Tam yüzüm çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Tamam.
Ama çocuk
Si. Ne, ne söyleyeyim ben şey söyleyeceğim.
çocuk, çocuk çıkıyor yüzü.
Şimdi?
Tamam normal.
Büyük mü?
Evet.
Tamam. Ben şimdi şey söyleyeyim. Yalnız benim için. Aslı, nereye çekiyorsun?
Senin şeyini de.
Ha?
<laughs> Şeyini çekiyorum tişörtünü.
Söyle. Yüzümü çek.
Tamam.
Küserim.
Arkanı dön. <laughs>
İşte bak saçlarım. Aa. Aa. Ama yüzümü çek, ağlarım bak sonra.
Neyse. <laughs> Babam yüzünü çekelim.
Aa. Hı.
<laughs> Aa, çok güzel.
Ee, şeyi söyleyeceğim. Hmm.
Elimi tut ya da o. Ya elimi tut ya da shut up.
Şu an beni görüyor musun? Sevilmedim.
Hayır.
Ölüyorum dedim, ölmedim. Okşa, okşa, okşa. Nereye çekiyorsun Aslı?
Hiçbir yere.
Doğru söyle.
Hiçbir yere.
Al saçlarımı çek hadi. Hadi döndüm arkamı.
Dur.
Çektin mi?
Çektim.
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Saçlarımı güzel çek ha. Kestireceğim ya. Tamam mı?
Tamam.
Güzel çıksın saçlarım. Neden diye soracak olursan saçlarımı <laughs> da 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 dım tık tık dım tık tık da da da.
Sen misin?
Artık gidelim mi tatlım?
Gidelim.
Gidelim mi?
Gidelim.
Tamam. Hadi bakalım.
Allah! Annemi gözüne bakacağım. Allah! Elini bir eline bakacağım. Ver yerine bakayım. Kendime bakacağım bir aynada.
Bak. Seviyorum dedim, sevilmedim. Ölüyorum dedim, ölmedim. Okşa, okşa, okşa. Gel ikimizi yan yana çekelim hadi şöyle. Dur. Bir dakika. Bırak bir bırak.
Ne bu?
Şimdi ikimiz yan yana çıkacağız. Gel. Hı. Hadi bakalım. Bir şeyler. Tam şöyle yapınca. Bir şeyler söyle.
İki, üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben de bakacağım. Altı, iki.
Hı. Hadi bakalım. Şimdi anne ile kız oturmuş bir şeyler söyleyecek.
Anne kaç yaşında?
Otuz.
Kız kaç yaşında?
Altı.
Baba kaç yaşında?
Otuz altı.
Adi kaç yaşında?
Abi yok. Hadi gidiyoruz. Bay bay.
Bye bye, bye bye, bye bye.